sizlere gerçekten bu süreç içinde fark yaratacak bir kariyer planlamasına ihtiyacınız var. Ben dün Boğaziçi Üniversitesi'nde yine böyle bir büyük ekibe, çok yüklüce bir öğrencinin olduğu bir ekibe yine kariyer planlaması yaptım. 3 saat sürdü gençlerle işte dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci sınıf öğrencileri de var. Gerçek anlamda bu anlamda gördüğüm en önemli konulardan birim. Boğaziçi Üniversitesi'ne girse bile kariyeri konusunda birçok öğrenci ne yapacağını, ne okuyacağını, nasıl okuması gerektiğini, neyin çağdaş olarak 10 yıl, 50 yıl götüreceğinin farkında değil. O yüzden bizim için çok önemli konulardan biri mutlaka yaşamınızın tasarlanıyor ve yapılandırılıyor olması lazım. Ben e, yurt dışına hazırlayan bir hocayım ama genel itibariyle Türkiye'de hazırladığımız öğrencilerimiz var ya da Türkiye'de ya da yurt dışında master, doktora için hazırlanan ya da üniversitede okuyan öğrencilerimiz var. Bu anlamda bu kariyer danışmanlığını çok önemsiyorum. Birçok insan sadece 14'de işte ya da 10 yaşında gelen bile var. Bu yaşlarda değil, aynı zamanda 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlarında bile meslek değiştirmek isteyen, işsiz kalan insanların olduğunu görüyoruz. O yüzden bu anlamda çok önemli. Ne yapılıyor? Yaptığımız en önemli konulardan biri iyi bir şekilde sizi anlamak, dünyanın ihtiyaçlarını değerlendirmek ve buna göre de uygulama alanına ortaya çıkartmak. O yüzden de bunun için uygulanan stratejik yetenek yönetimi ve kariyer testi uygulanıyoruz. Bu çok önemli bir test. Gerçekten biraz sonra açıklayacağım. Stratejik yetenek yönetimi ve kariyer testi ile beraber öğrenciler gerçek anlamda ihtiyaçlarını görüyorlar. Ve biz bu anlamda gençlerin gerçek potansiyellerini ortaya çıkartıyoruz. Bakın, sadece Türkiye'de 9600 tane test var. Sadece Türkiye'de. Ne yapıyorlar bunlar? Beceri, intisasanı, ilgi alanını ölçen. Fakat bu testlerin bir anlamı yok. İşte okulların yaptığı testleri görüyoruz. Bir takım uzmanların yaptığı testleri görüyoruz. İnanılmaz bayat testler uygulanıyor. İnanılmaz yetersiz ya da ölçtükleri konu farklı şeyleri ölçen testler uyguluyorlar. O yüzden test konusunu bilen, dersini veren aynı zamanda da test geliştirmiş ve dünyadaki en iyi testleri Türkiye'de kullanma yetkisine sahip bir kişi olarak WISC 5 mesela böyle bir test zeka testi. Bu anlamda bu yapılan stratejinin yanlış olduğunu size direkt olarak söyleyebilirim. Siz eğer e, kendinizin ya da çocuğunuzun 2000 örnek olarak söylüyorum 2025 yılında mezun olacaksa liseden ya da üniversiteden 4 yılını koyduğunuzda bunu, 2029 bu çocuğun 40 ile 60 yılını düşünmüyorsanız ters mühendislik olarak bakın ben üniversiteden mezun olalı 31 yıl oldu şaka gibi 2060 2069'ların 2080'ları düşünmeden yapıyorsanız çok büyük bir kayıptasınız. Bu yapılan çalışmanın en önemli farkı bu. Bu da şu dünyanın sosyoekonomik, politik, teknolojik gelişmelerine göre bireylerin beceri itisas alanı ilgi alanları çıkartıyor olması gerekiyor. İhtiyaçları belirlemesi lazım. Bunların finansal yeterliklere bakması lazım. Eğitim çok pahalı ve çocuk mezun oluyor okuldan. Sonrasında işsiz kalıyor. İki baba karşılıklı konuşuyorlar. Anekdot bu ya. Ee, geliyorlar. Baba soruyor ne yaptı senin oğlan diyor. Oh diyor çok şükür. Özel okulu bitirttik. Amerika'da okuttuk. Şimdi evde 3000 lira ma şey veriyorum harçlık evde PlayStation oynuyor diyor. Bakın böyle çok çocuk olmaya başladı son dönemlerde. O yüzden mutlaka bu anlamda Harvard Üniversitesi'nden çıkanlarda bile işsizlik söz konusu. O yüzden mutlaka finansal yeterlik sadece harcayacağımız para değil, aynı zamanda değer üretecekleri, para kazanacakları ortamın da yaratılıyor olması stratejik hedeflerin konulması ve bunların mutlaka 6 yıllık sevgili aileler, sevgili gençler 6 yıllık planlar içinde yapılıyor olması lazım. Bakın bugün sabahleyin test uyguladım. Uyguladığım metotta bunların hepsi yerleştirildi. 6 yıllık planda değişik işte Robert'ten tutun Boğaz içine Tekirdağ'dan gelen bir öğrenciden tutun Burdur'a kadar öğrencilerim var. Okulu, lisesi, üniversitesi önemli değil fen lisesi, işte Fransız lisesi önemli değil. En önemli olan konularından bir tanesi ihtiyacın doğru tespit edip değerlendirip o gencin full kapasitede gitmesini sağlayacak bir yapının oluşturulması çok önemli konulardan biri. Bunu yaparken bu testte aynı zamanda fiziksel, duygusal, zihinsel ve inanç bedenlerine bakıyoruz. Ailenin üzerine düşen görevleri, okul, okulun nasıl yönetileceğini, iş hayatına geçişi, ait olduğu gruplar ve arkadaşlar üzerinden de bir değerlendirme oluyor. O yüzden mutlaka öğrencilerimizin bölümlerini buluyoruz. Hangi bölümlerde okuması lazım? Bakın, bugün Plato'dan beri, yani Eflatun'dan beri, Aristo'dan beri gelen Yunan Eko akademisi, akademiye kelimesi, Yunan akademisinden gelip bugünkü üniversiteleri oluşturmuş durumda. Bugün o tarihten itibaren dünyada tam dört tane ana yön var. Tıp, sanat, mühendislik ve sosyal bilim. Bunların ara yönleri var. Biyoteknoloji, psikoloji, mimarlık, görsel sanatlar gibi. Bugün işletme gittikçe önemini yitirmeye başladı. Hukuk sosyal bilime doğru kayıyor. Ekonomi ise idari bilimlerden çıkıp biraz daha mühendislik alanına doğru gidiyor. Fakat tam ortada çok önemli bir şekilde yer alan ve tüm değerleri açısından bakıldığında işin maymuncunu oluşturan çok önemli bir bilişim teknolojilerinin geldiği dönemi görüyoruz.